Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli arkadaşlar, geçen hafta Libya'da yakalanan iki tane kardeş büyücünün bir tane itirafını paylaşmıştım. Ve sizden de bunun devamı gelsin diye talep gelmişti yorumlarda. Şimdi Allah'ın izniyle hamdolsun ki videonun tamamı, tercümesi tamamlandı ve birazdan da onları kısım kısım paylaşacağım. Çünkü tamamını paylaşmak doğru olmayabiliyor. Bazı büyüyle ilgili bilgiler de paylaşılıyor. Dolayısıyla paylaşılması gereken kadarını ben sizlerle paylaştım. Sizlerden ricam, zaten videoyu seyrederken çok tanıdık şeyler göreceksiniz. Yani hoca görünümlü büyücüler bu Müslüman coğrafyalarında aşağı yukarı hep aynı şeyleri yapıyorlar. Hep aynı şekilde insanları kandırıyorlar. Ve hep aynı şekilde kandırmaya devam edecekler. Hani bu videoyla da bu son bulmayacak. Ama bu bizim üzerimize düşen bir görev. Allah bize bu ilmi öğretti. Ben kendi üzerime düşeni bu şekilde bunları reddiyeler yayınlayarak, elhamdülillah bundan sonra da yayınlayarak ben kendi üzerime düşeni yapacağım. Sizlerden de ricam, siz de kendi üzerinize düşeni yapın. Bu çevremizdeki insanları, bu tarz insanları şirke düşüren, insanları küfre düşüren, insanları şeytana ibadete, şeytana itaate yönlendiren, hoca görünümlü büyücüleri anlama konusunda onlara sizler de destek olun ki Allah muhafaza iyi işler yaptıklarını sanırken cehennemlik olmasınlar. Ve her zaman Kur'an'ın, yani İslam'ın çok basit bir kıstası vardır. Aranızda bir ihtilafa düştüğünüz zaman bunu Allah'a ve Resulüne çıkartın. Allah'a ve Resulüne sunun. Günümüzde bu çok basit. Aramızda bir ihtilaf varsa bunu Kur'an ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetine götürürüz. Bakalım hangisinde var dediklerimiz, hangisinde yok. Biz söylüyoruz. Kur'an Cin suresi 6. ayet, En'am suresi 128. ayet cinlerle iş yapmayı yasak eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde, sahabe sünnetinde asla rukye adı altında, işte biz birilerinin tedavi edelim adı altında, işte anne ismini ver, sen şöyle mi oldun, şu var sende, cinlere soralım, şu nerede, bu nerede, bu asla yok. Kaldı ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dahi İfk hadisesi olayında meşhur Hazreti Ayşe annemize zina iftirası atılan durumda dahi Allah'tan 40 güne yakın vahiy beklemiş. Yani asla bir cinlere bir soru sormamış. Kaldı ki Hazreti Osman'ın katili bulunamadığı için sahabe arasında, yani kim bu katil, nerede gibisinden büyük ihtilaflar olmasına rağmen yani hiçbir tane sahabe de dememiş ki vallahi biz gidelim şu cinlere soralım. Bu katil nerededir, kimdir, nedir, ne değildir tam olarak, anladın mı? Dolayısıyla Bu cinlere, bu özellikle günümüzde cinlere olduğunu söyleyen insanların aslında kendisi cinlerin. Yani kendileri cinlerin olmuş, kendileri şeytanların olmuş ve şeytanlara, cinlere itaatleri karşılığında da ufak tefek bunlara da yardımda bulunulmuş. Allah'a sığınırız bu durumdan. Videoya geçelim. Devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Allah'a emanet. Bismillah.
طبعا الكتاب هذا طبعا كتاب أعشاب وطلاسم، عرفت؟ هذا يستعمل طبعا الطلاسم هذينا أرقام معينة، وهذا طلسم حتى هو بأسماء معينة وفي يوم معين يكتب به، يندار الأشياء واجد يعني، من ضمن من محبة لني التعطيل يندار يعني الطلسم هذا. الصد كله هذينا كلهم طلاسم طبعا، هذينا كلهم طلاسم، هذينا كلهم طلاسم، هذينا كلهم.
أمور سحرية
طريقة تحضير وني وكذا بأعداد معينة، عرفت، وفي وقت معين، عرفت؟ هذه كلها طريقة تحضير جان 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 جان. وعندك هذه حتى هذه طريقة تكتب بالزعفران وني وكذا، ولها موضوع حتى هي فيها تحضير وفيها جان.
وانت أغلب سحرك كيف؟
وأنا أغلبيتها كلها تبخير في الحيشان، تسليط، شرب ندير فيه يعني. وهذه قائمة، هذه قائمة بالأسماء، هذه قائمة بالأسماء اللي اعترفت عليهم أنا كلهم.
اللي اعترفت عليهم مسحورين.
هذول مسحورين.
مش كلهم.
لا لا مش كلهم، هذا جزء منهم، جزء منهم، وما زال تو في عندنا إن شاء الله قائمة أخرى بإذن الله نكتبوا مجموعة.
Videonun şimdiki kısmında ise Seyfun Nasır adlı bir aile hakkında bir itirafta bulunuyor kendisi. Yine tabii ki bu adama bizim ülkemizdeki gibi rukyeci diye, yani şer'i, İslam'a uygun şekilde iş yapan, tedavi olmak için gidiyor bu Seyfun Nasır ailesi de. Bu hoca görünümlü büyücü de bu ailenin maddi durumunu iyi olduğunu görünce, tabii ki geldiklerini artık arabasından neyse konuşmalardan, bunlara her maddi durumu iyi olan her gözü tuttuğu insana yaptığı gibi istifade ve itaat büyüsü yaptığını itiraf ediyor.
Kendisine gelen insanlara, yani gözü tuttuğu, maddi durumu iyi olduğunu gördüğü insanlara onlardan istifade edebilmek ve kendilerine itaat etsinler diye büyü yaptığını itiraf ediyor ve bunu her gelene, her bu şekilde gözü tuttuğu insana yaptığını söylüyor. Bunu yapmanın yolu da şu. Kendisi diyor ki ben istifade büyüsü ve itaat büyüsünün tılsımlarının yazılı olmuş olduğu kağıtları suda çözdürüp onlara içiriyordum. Bakın bakalım tanıdık gelecek mi? Ülkemizde de böyle şeyler yapılıyor mu? Devam edelim izlemeye inşallah.
شن درت له بالضبط؟
طبعا على أساس ان جايبين على أساس نعالج سنة.
جايبينك يظنوا انك انت معالج.
أيوه. فجيت أنا على طول حندير برنامج السحر، الاستفادة والطاعة يعني.
بحكم انهم هم أبناء سيف النصر.
أيوه.
فانت ديما تنظر للعائلات.
أنا أيوه.
تلقى العائلة وضعها المادي كويس وربك انعم عليها، تبدا انت تشتغل لغرض استفادتك وطاعتك.
الاستفادة والطاعة.
تمام.
طبعا درت موضوع الاستفادة والطاعة.
كيف درته؟
طبعا عن طريق أعطيته، هو طبعا خذا مني شرب، خذا مني مية للشرب.
شن درت فيها المية؟
طبعا هذا طلسم استفاده وطاعة، طبعا يكتب بطريقة معينة ويمسح، يمحى بالماء
ويوضع في الماء.
طبعا حولت الخادم هذا وحطيت الخادم نتاعي عن طريق الطلسم.
تمام.
عرفت؟ فحس انه هو تريح وتمام وني، لكن بعدها طبعا بعد ما أنا ناخذ المراد نتاعي الفلوس والني وكذا، فهو يبدا يتعب.
Şimdiki itirafta ise yine Fethil Aguri adlı kişinin kendisine bir arkadaşı için geldiğini ve yine ona da işlerindeki sorunlardan dolayı gitmiş. Aynı şekilde istifade ve itaat büyüsü yaptığını itiraf ediyor. Bu kısmını tercümesini yapmadım o kısımda ama şunu söylüyor. Ne zaman ki istifade ve itaat büyüsü işe yaramadı, sihri tadil büyüsüne çevirdim işleri bozulsun diye ve adamın bütün işleri bozuldu. İş yerindeki bütün işleri bozuldu. İş yerini kapatmak zorunda kaldı. Devam edelim inşallah.
الأخ فتحي العقوري، وكان يظن فتحي أنك أنت راقي، ما يعلمش بحقيقة أمرك أنك أنت ساحر.
هاي.
حاجات.
مية.
شن درت فيها المية؟
المية درت فيها طلسم نتاع استفادة. طلسمت الأوراق نتاعت التبخير هذينا نتاعت طلاسم التبخير.
جابوا لي مية رقية وبخور تبخرت به، شربت هالمية، شربت هالمية، شربت هالمية.
طبعا المية
ما كانتش رقية، كانت سحر،
كانت سحر وفيها طلاسم.
وفيها طلاسم.
فأنا
Videonun bu kısmında yine bir hoca görünümlü büyücü vasfıyla gidiyor. Hoca sanıyorlar bunu, evlerine çağırıyorlar rukiye yapması için. Ne zaman ki Allah'tan adam biraz daha Az da olsa durumun farkındaymış. Ne zaman ki tılsımlı muskalar yazmayı başladığını görünce bu adamın onun büyücü olduğunu anlayıp uzaklaşıyorlar kendisinden.
عائلة العمروني جوني على أساس أني أنا نبي نعالجهم، وأنا طبعا مش معالج، أنا ساحر. أنا ساحر، أنا ساحر. بديت معاهم طبعا ودرت لهم أنواع سحر، اللي هن سحر الاستفادة، ودرت لهم سحر طاعة، ودرت لهم سحر التهييج. شربتهم السحر، ودرت لهم حجابات في الباب، وبخيت لهم الحوش بطلاسم.
وبعدها قعد عالق معي أنا. بعدها لما تم يدير لي في حجابات وقال لي حط حجاب ما حط حجاب، عرفت الموضوع إنه مش موضوع شيخ.
بدل له خادم خادم، وطبعا بدلت له خادم، حولت له الخادم القديم وحطيت له خادم أضعف منه، وباش يقول إن هي تعالجت وهي ما تعالجتش.
Videonun şu andaki gelecek olan kısmında ise değerli arkadaşlar, hoca görünümlü büyücü evlerine gidiyor bunların. İşte muskalar yapıyor. Öncelikle tütsü yakıyor evlerinde, tütsülüyor bir şeyler. Ondan sonrasında kendisi o büyülü olan suyundan evlerine püskürtüyor. Zaten hep itiraflarda hep aynı şeyler var. İstifade büyüsü, itaat büyüsü, muhabbet büyüsü, yönlendirme büyüsü. Yani kendi istediklerini yapabildirmek adına, onlara yaptırabilmek adına değerli arkadaşlar. Daha sonrasında işte bu aile çok daha büyük sorunlar yaşıyor. Çocuklarından birisi ölüyor. Çocuklarından 4 yaşındaki çocuğu, neyse itiraflarda göreceksiniz. Allah'a emanet olun. Devam edeceğiz.
أنا درت لهم، بخرت لهم في الحوش وبخيت الحوش كله بالكامل. الماء اللي بخيت به طبعا ماء مطلسم هو أصلا. لما يصير في تعارض في القصة هذه إني أنا ما نستفيدش، طبعا يقعد فيه ردود، يقعد فيه ردود من الجان هذا، فيتحول من سحر استفادة وطاعة إلى سحر تسليط. فيقعد شنو متسلط عليهم الجان في
كملها.
بنتي أنا عمرها 4 سنين، والله ما تكذب، والله أقسم بالله العظيم، تلعب هي وأخوها، تقول لي: يا بابا في عيل يلعب معنا مش خونا.
En ilginç olan kısma ise şimdi geldik. Bu büyücü kardeşlerden bir tanesi. Yani Libya'daki değerli bir aile, polisin dediğine göre değerli bir ailenin yanında 8-9 ay civarı kalıyor. Ve kimse bu duruma bir şey söyleyemiyor. Yani evdekilerin bu durumun farkında dahi değil. Hani şu anlamda farkında değil. Şimdi anlatayım biraz detaylıca. Çünkü insanların kafası da karışabiliyor. Nasıl yani bu? Şimdi bu aile kızlarında bir sorun var. Bu deccali, bu hoca görünümlü şeytanı, hoca görünümlü büyücüyü evlerine çağırıyorlar. Kızlarına rukiye yapsın diye.
Tabii bu büyücü bunların evlerinin güzel olduğunu, geniş olduğunu, bunlardan istifade edebileceğini düşününce kızın bedenindeki hadimi kendi hadimlerinden biriyle değişiyor ki hoca görünümlü büyücülerin yapmış olduğu metotlardan en geneli budur zaten. Aileye hakimiyet kurabilmek adına. Ondan sonra ailedeki herkese bir okunmuş sudan içirtiyor, büyülü sudan içirtiyor. Ailedeki herkese itaat büyüsü, muhabbet büyüsü, dil bağlama büyüsü, daha sonrasında yönlendirme büyüsü, onları yönlendiriyor sürekli. Daha sonrasında evin etrafına 40 civarı çakmış olduğu çivi ile yine bağlama büyüsü, dil bağlama, ta ki kimse bu adamın bu evde ne işi var, kim bu adam, niye bizim evimizde ne yapıyor diyemesin diye. Tamamıyla bu anlamda. Yani onlarca farklı büyü ile aileyi kendisine, yani kendisi aileye hakimiyet kuruyor. Bu da şu şekilde mümkün. Tabii ki bunu herkes yapamaz ama sen gidip büyücüyü evine sokarsan, büyücüye senin eserlerine, yani sana ait olan eşyalara, senin teninin değdiği, senin yazdığın, senin kullandığın eşyalara ulaşma imkanı verirsen, tabii ki bu anlamda bu tarz büyüler yapabilir. Devam edelim, videoyu izleyelim. Sonra konuşacağız yine inşallah.
كيف أنت قاعد داخل بيت الناس وهم ما يعلموش بيك؟
تمام. دخلت حوش الحاسة على أساس أني أنا جاي نعالج في البنت. البنت درت لها، بدلت خادم بخادم من عندي أنا، علشان إن شنو الخادم اللي نحطه أنا هذا يتحكم في الحوش من جوا كله. هو اللي درته أنا هو عبارة عن سحر محبة وطاعة وعقد لسان وحجب بالكامل. وجيت درت الطلاسم على الحوش بالكامل، على البيبان، وجيت دقيت المسامير في الحوش بالكامل، رصد معين بطريقة معينة، بحيث إن ما فيش حد يدوي معايا ولا واحد يقول هذا من، يقول هذا من، وهم كلهم.
اليوم ولله الحمد والمنة أيادي رجال الأمن وولاة الأمر في ليبيا الحبيبة تطال السحرة والمشعوذين. جهاز دعم مديريات وحدة مكافحة السحر والشعوذة في منزل عائلة الحاسة. طبعا نحن كنا نبحث على الساحر إبراهيم فترة طويلة إلى أن تم التعرف على المكان وضبطناه تحديدا في هذا المنزل، وتو جينا به نبوه يورينا مكانات السحر وكيف سيطر على هذه العائلة الطيبة من العائلات الليبية، وكيف استطاع أنه يقعد فترة قرابة ال8 شهور أو 9 شهور في هذا البيت بدون ما يعلموا أصحاب البيت، أو بالتحديد تحت تأثير السحر وهم لا يشعرون. طبعا هذين كتابات، أعطينا الضي هنا، أعطينا شوية. تمام. شفتوا الطلاسم المكتوبة على البيت. شنو الطلسم هذا يا إبراهيم؟
هذا طبعا هذا هي طلسم بتاع عقد لسان ومحبة
حط على إبراهيم. وطاعة. علي صوتك يا إبراهيم.
طبعا هذا هي الطلسم هذا نتاع عقد لسان، عقد لسان ومحبة وطاعة، طاعة عمياء.
لأهل البيت بالكامل.
لأهل البيت بالكامل.
فعلا سيطرت
أنت على البيت. وفعلا سيطرت بالكامل بالطلسم هذا من هنا ومن هنا.
الطلسم هذا أنت بيش كتبته لعند قعد عاش يمتحى؟
هذا كتبته، لا هو يمتحى، لكن كتبته يمتحى بمية مرقية، حيمتحى على طول.
كيف يمتحى؟
لكن هذا هي طبعا مكتوب بشنو؟ مكتوب بصبغة قطران، حاجة قطران.
صبغة قطران.
صبغة قطران.
ولما يشوفوه أصحاب البيت
ما يعدلوش عليه، يحسبوه هيك عادية، حاجة عادية.
ما يحقوش فيه.
ما يحقوش فيه.
الطلسم الآخر وين؟
الطلسم الآخر هذا هو
الخلفي، باش نشوف الطلاسم المكتوبة عليه. طبعا هذا الباب الخلفي.
هذا الباب الخلفي يا شيخ.
وهذا الطلسم.
وهذا الطلسم مكتوب.
بمادة شنو أنت قلت الطلسم بدري؟
هذا بمادة تاعت قطران ومعجونة بشوية نجاسة.
قطران باهي، معاها نجاسة.
ومعاها نجاسة.
شن درت في القطران من طلاسم أو رموز كفرية أو طلبات للشياطين؟
هو القطران هو طبعا قبل ما أنت تدير به ضروري تقول عليه أسماء معينة، أسماء معينة، أسماء جنون يعني بالعربي.
أسماء جنون.
وبعدها تجي تكتب به وتكتب الأرقام وتكتب الحروف نتاعك، ينزل التنزيل نتاعك. وريتها؟
ورينا المكانات
هذا اهو هذا واحد، وهذا واحد، وهذا واحد، وفي غادي ثلاثة قريب.
قرب.
باهي، في غادي هناك ثلاثة، تعال ها.
هذين مسامير تم فكهن واضحات.
هذين كلها حولنا. في واحد هناك.
تعطيلهن.
يا شيخ أنا في واحد هناك.
مسمار غادي يصور. تم رصد المنزل بالكامل بعدد كبير من المسامير.
وفي هذا كيلة، في واحد هنا كان هنا، حتى كان هنا في واحد أيوه أيوه أيوه، هو كان هنا.
طبعا مكان المسمار بيكون صغير وبدينا نحن نفكوا فيهن.
أنا حافظها. في واحد فوق هنا، في واحد هنا، في اثنين هنا كان باهي، وفيها واحد هنا كان مكانه حتى هو. ريتن. عرفت، تعال تعال شوي شوي.
المسامير هذين تجديد.
Bazı arkadaşlarım da aklına şu soru gelmiş doğal olarak. Hani bu adam burada 8-9 ay kaldı da işte gelen polislere niye işte bir şey yapamadı veya niye kendisi görünemedi? Yani zaten herkese büyü yapamazsın. Veya kafanın estiği gibi herkese büyü yapamazsın. Özellikle onun bir eşyasına ihtiyacın olur. Elbisesine, osuna busuna ihtiyacın olur. Veya işte bir kere anne ismine ihtiyacın olur. İşte herhangi bir şekilde zaten şunu da söylüyor polisler. Eve girdiklerinde itiraflarda hani yer alan kısımda kapıya gidiyorlar. Diyorlar böyle böyle bir evinizde büyücü varmış. Aile diyor ki asla öyle bir şey yok. Yani ne alakası var? Biz de bu evde yaşıyoruz yani. Bizim evimizde kimse yok. İşte polis emri var. Mahkeme emri var. Mutlaka evinize girmeliyiz. Polisler eve girdiğinde bu büyücüyü ellerinde buhurlarla, tütsülerle bir şeyler yapmaya çalışırken buluyor. Yani o da halen daha bir şekilde kapıda polis olduğunu görünce kendi kendini kurtarmak için bir şeyler yapıyor. Ama tabii ki Yüce Allah ona müsaade etmiyor. Yoksa öyle her büyücü canı istediği zaman her büyüyü herkese yapamaz Allah'ın izniyle. Bu da hani aklınızdaki sorulara bir cevap olmuştur umarım. Devam edelim inşallah. En çok dikkat etmek istediğim konulardan bir tanesi ise şimdi geliyor değerli arkadaşlar. Özellikle hastalık büyüsü. Bu da birçok bu hoca görünümlü büyücülere giden insanların yaşamış olduğu sorunlardan bir tanesi. Büyücü senin ya sana büyü yapıyor. İşte itaat büyüsü, muhabbet büyüsü. Onun için zaten genellikle bu kadar seviliyor bu hoca görünümlü şeytanlar giden etbaası tarafından. Allah hepsine hidayet versin diyelim. Daha sonrasında hastalık büyüsü yapıyorlar bunlara. Videoda da itiraf ettiği gibi büyücünün. İşte oramda ağrı var, şuramda ağrı var, şöyleyim böyleyim diye düşünüyor. Hop gidiyor büyücüsüne. Büyücüsü vücuduna koymuş olduğu hadimini biraz sakin ol diyor. Biraz sakinleşiyor, alıyor parasını. Gidiyor 2-3 hafta sonra haydi cin tekrardan bastırıyor buna. Ağırlık verdiriyor, sıkıntı yaşattırıyor. Hadi bakalım tekrardan hocamıza gidelim, cincimize gidelim. Tekrardan verelim parasını. Bu şekilde bu şekilde böyle döngü döngü gidiyor. Allah hidayet versin.
İzleyelim inşallah, konuşacağız yine.
اسمه سحر المرض، بس هذينا سحر المرض هذاهي بالتوهيم، يعني كيف ما نحن نقولوا مرة توجع في ودنه تقعد، مرة توجع فيه رقبته، مرة يطلع عليه ورش، مرة بطنه تنتفخ، مرة يعدي. المية هذه اللي أعطيتها له قلت له أشرب المية هذه، المية هذه شربها هي اللي مسؤولة على الحاجة. المرض هذا شنو؟ توهيم، يعني بالعربي يقعد الإنسان هو ما فيش شيء، هو توا
يخلي فيه يتألم.
اللي يخلي فيه يتألم الشيء اللي مسؤول على المية اللي هو شربها. هو عبارة عن جان، فهمتني؟ يجي يقعد يزور فيه من فترة لفترة.
ليش أنت درت له هيك؟
أنا درت له هيك لسبب واحد بس، أنا نبيه يقعد يتردد عليا باش أنا نقعد كل مرة، مرة واخذ منه 500، مرة واخذ منه 1000، مرة واخذ منه كذا، ويجيني.
Bismillah. İtirafların sonuna geldik. Allah'ın izniyle aydınlatıcı bir video olmuştur inşallah. Bundan sonra dediğim gibi hepimizin üzerine düşen, öncelikle eğer hayatımızla ilgili sorunlar yaşıyorsak bunu kendimiz çözmemiz lazım. Öncelikle biz Allah'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öğretmiş olduğu gibi mi, yani Kur'an'ın anlatmış olduğu gibi mi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiş olduğu gibi mi inanıyoruz? Yoksa Ebu Cehil gibi mi, Ebu Leheb gibi mi inanıyoruz? Bakın onlar da Allah'a inanıyordu. Allah'ın yaratıcı olduğuna, yağmur yağdırıcı olduğuna, rızık veren Allah olduğuna onlar da inanıyordu. Ama bu inanışlarla beraber şirk barındıran birçok farklı inanışları vardı. Dolayısıyla öncelikle bizim Allah'a doğru bir şekilde Kur'an ve sünnet çizgisinde inanmamız gerekiyor. Ondan sonra ibadetlerimize bir dikkat edelim, ibadetlerimizi toparlayalım. Böyle her başımıza gelen sıkıntıyı aman cinler mi geldi, yok büyü yaptılar bana kesin gibi yorumlarsak ve Allah'a dönmek yerine ya da Kur'an-ı Kerim'e dönmek yerine cincilere, şeytanlara, yani çünkü bu cincilere gitmek, bu tarz muskalara, büyücülere gitmek şeytana gitmektir. Yani sen şeytana gitmek için şehirler değiştiriyorsun. İşte kimisi oradan geliyor, kimisi buradan geliyor. Böyle yollarda, hayatları yollarda geçiyor. Şeytan böyle hoca görünümlü büyücülere gitmek için. Ama sorsan ki bir kere gece kalkıp teheccüd namazı kıldın mı? Secdede bir kere Allah'a dua ettin mi? Yok. Sabah namazını kılar mısın? Yok. Allah sana niye şifa versin? Böyle şeytanın kapılarında dolaşırsın. Dolayısıyla öncelikle kendimizi toparlayalım.
Ve bu durumlara rağmen yani kendimizi toparladık, eksiklerimizi giderdik. Bundan sonra rukye mübah olan bir şeydir. Kur'an-ı Kerim ve dua ile rukye. İslam'a uygun şekilde rukye yapan kardeşlerden de destek almanızda bir sakınca yok. İslam'a uygun rukye yapan kişi de Kur'an-ı Kerim ve dua ile yapar. Bunun dışında anne ismini istemez, muska yazmaz, batıl şeyler işte elbisenden şu parça ver, yok bir tane şuraya bir yazı yaz. Çünkü o yazı yazmak da bir eserdir. Senin bir eserini almaya çalışır büyü yapmak için. Fotoğraf istemez. İşte ne bileyim farklı farklı şeyler istemez. Dolayısıyla bunlara karşı da uyanık olup bunlara karşı uyarmaya da devam edeceğiz kardeşlerimizi. Ama dediğim gibi bu rukye işi, bunlar basit işler. Öncelikle Allah'a doğru şekilde inanalım. Allah'ın istemiş olduğu şekilde bir Müslümanlar olalım. Ondan sonra gerisi çok daha kolay olacaktır Allah'ın izniyle. Video umarım faydalı olmuştur. İnşallah hepimizin faydasına olur. İnşallah kardeşlerin, bu konuda cahil olan insanların da uyanmasına vesile olur. Bilmeden bir şekilde bu havas adı altında, gizli ilimler adı altında bu tuzağa düşmüş insanlar varsa da onlara da buradan çağrıda bulunuyorum. Tövbe edin. Allah'a dönün. Yaptığınız iş Kur'an ve sünnete, İslam'a uygun bir iş değil. İslam adı altında kandırılıyorsunuz. Eğer gerçekten Kur'an'ı anlasaydınız, gerçekten hadisi anlasaydınız, gerçekten Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem anlamış olsaydınız bu şekilde batıl yollara, gizli ilimler adı altına gitmezdiniz. Öncelikle apaçık olan Kur'an-ı Kerim'i, apaçık olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini anlayın. Ondan sonra zaten bu tarz batıllardan hak sizi uzak tutacaktır Allah'ın izniyle. Hepinizi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.